Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Öncelikle markanız hayırlı olsun, Allah utandırmasın diyelim.
Amin, sağ olun.
Sizi biraz kısaca tanıyalım eğitim hayatınızla birlikte.
Eğitim hayatım Karabük Üniversitesi'nde normalde otomotiv öğretmenliği mezunuyum ben. Daha sonrasında bu mühendislik tamamlama hakkı bize verildikten sonra Trakya Üniversitesi'nde yaklaşık yani 29 yaşında Trakya Üniversitesi'ni kazanıp mühendislik, makine mühendisliğini bitirdik.
Evet.
O kısmı bitirdikten sonra Arçelik'ten bir davet gelmişti. Arçelik'te çalışmaya başladık. Arçelik'in hem mekanik ve tasarım kısımlarıyla ilgileniyordum. Ayrıyeten de hatta çoğunluk olarak yazılım birimiyle beraberdim. Daha sonrasında sürekli hep aklımda böyle bir kendi firmamı kurma, hani neler yapabilirim diye hep böyle bir kafamı kurcalıyordu.
Evet.
Bir gün böyle bir karar aldık, bu şekilde yapabilir miyiz diye öyle bir yola çıktık.
Bir kararla herhalde. Evet. Evet. Hayırlısı olsun diyelim. Peki uzun, nice uzun yıllarınız olsun diyelim. Şimdi siz firmanızı kurdunuz ama kurumsal birçok markaya hizmetleriniz var.
İnşallah.
Hem biraz markalarımızdan bahsedelim hem de bu markaların nelerini yapıyorsunuz?
Evet.
Hangi işlerine yardımcı oluyorsunuz? Siz bir çözüm ortağısınız çünkü.
Hı hı. Evet. Arçelik'ten tutun işte Pepsi'ye, Mavi Cins'e kadar bir geniş bir skalada hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Çoğunluk olarak aslında firmalarla bizim tanışmamız genelde yazılım ağırlıklı oluyor. Genelde yazılım problemleri olarak bizi oraya, o kısma çağırıyorlar.
Evet.
Ama bizim yaptığımız mekanikli özel işleri gördükten sonra kendileri de bizden teklif almaya başlıyorlar. Daha sonrasında da gerek mekanik, işte gerek sadece elektriksel proje olabilir veyahut da bilgisayar tabanlı veyahut da PLC yani makine programlama tarzında da hizmetlerimiz olmuştur.
Siz bu markalarımızın bu çözüm ortağı derken onların işleyişini kolaylaştıracak pratik çözümler mi yaratıyorsunuz?
Tabii kesinlikle hem operatörden hem veyahut da zamandan veyahut da iş güvenliği açısından operatörlerin tehlikeli yaptığı noktaları biz makineleştirme yoluna gidiyoruz. Ayrıyetten de şu anda görüntülü işleme
Evet.
projeleriyle ilgileniyoruz. Şu olarak normalde yurt dışından, yani şimdi isim vermeyeyim, belli başlı markalar vardır. Hem bunların maliyet olarak çok fazla maliyetleri var.
Hem de yurt dışından temin etmesi vesaire hem de çok fazla bir uzun bir süreç bunun için gerekiyor.
Evet. Termin olayı uzuyor anladığım kadarıyla.
Termin olayı uzun. Ayrıyetten de zaten hep dolar ve euro bazında bunlar yapılıyor.
Evet. Evet.
Biz buna nasıl bir şekilde hani kendimiz yerli bir yazılım üretebiliriz diye ilk bir başladık.
Hem maliyeti düşürüyoruz hem zamandan kazanıyoruz.
Hem maliyeti düşürüp tabii ki de hem de karşılarında bir muhatap bulabiliyorlar.
Evet, evet.
Diyorlar ki işte burada istediğimiz, biz bu objeyi görmek istiyoruz, bu insanı veyahut da bu vesaire neyi görmek istiyorlarsa biz onları tanımlayıp daha sonrasında bunları
Evet. Hı hı.
kendi istedikleri gibi programı kendimiz şekillendiriyoruz.
Süreçte siz ne garanti veriyorsunuz bu çalışmalarınıza? İşinizin arkasındasınız tabii de.
İşimizin arkasındayız zaten. Yerimiz, yurdumuz belli. Bir noktaya da şeyimiz yok.
Ama bir yıl herhalde garanti.
Bir yıl bir kendimiz bir garanti veriyoruz.
Evet. Yaptığınız makinesel şeyler veya ortaya çıkan o güzel eserler küçük bir şey de olabiliyor değil mi? Büyük bir makine de yapabiliyor musunuz? Böyle bir yazılım, program, bu tarz şeyler.
Tabii ki de, tabii ki de 12 istasyonlu bir makinemiz de oldu. Sadece masa üstünde çalışabilen makinelerimiz de oldu.
Evet.
Aslında müşterilerin ihtiyaçları doğrultusunda biz bunları gerçekleştiriyoruz.
Siz onları nasıl analiz ediyorsunuz? Ben müşteri diyaloğunuzu merak ediyorum. Ben size ulaştım, müracaat ettim. İşte X bir markayız. Nasıl bir yol haritası izliyorsunuz beraber?
Aslında iki farklı şekilde oluyor. Bazı durumlarda artık mesleki körlük de diyebiliriz. Sürekli aynı noktada çalıştığı zaman insan bazı şeyleri normalleştirmeye başlıyor. Ama dışarıdan farklı bir göz bunu gördüğünde diyorlar ki ya siz bunu bu şekilde yapıyorsunuz ama bunun daha hızlı bir yöntemle biz bunu halledebiliriz. Veyahut da buraya bir atıyorum, buraya bir kamera yerleştirebiliriz. İşte atıyorum doğru yanlış ürün kontrolleri vesaire. Veyahut da mekanik olarak civata atıyordur adam. Biz deriz ki civatayı biz robotla anlatalım.
Hı hı.
Burada bir operatörden tasarruf edersiniz. Daha başka noktalarda değerlendirebilirsiniz. Veyahut da daha hızlı bunu yapabiliriz.
Evet, evet.
Yani birinci durum bu oluyor aslında.
Tamam.
Kendileri çağırıyorlar. Diyorlar ki yani biz bu işletmede işte bu bandı nasıl hızlandırabiliriz? Veyahut da bu makinede biz daha farklı ne gibi bir ilerlemeye götürebiliriz diye.
Evet, evet.
Tabii ki de.
Sizi tercih eden, sizden hizmet alan müşteri portföyünüze neler aktarmak istersiniz? Bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
Bizi tercih eden bütün marka ve firmalara çok teşekkür ederiz. Bizi tercih ettikleri için.
Evet, evet. Peki.
İnşallah onlarla çok daha fazla süre, uzun sürede çalışacağız.
Uzun uzun süre çalışırız. Peki, ben size başarılar diliyorum ekibinizle birlikte. İlerleyen zamanda markamızın büyüme yolunda sağlam adımlarda tekrar görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkürler.